Memleket idarecileri gaflet, dalalet hatta hıyanet içerisinde olabilir 100 yıl önce söylemiş Gazi. Yani şimdi Yaşar Güler'i ben bu açıklamasını ibretle okudum açıkçası. Yani siz bu genç teğmenlere, bu hanım kızlarımıza, bu Cumhuriyet evlatlarına, Atatürk'ün askerlerine bir terbiye vermek, bir hesap kesmek istiyorsanız önce CHP otobüslerinin üstündeki Şeyh Said'in torunlarına bir terbiye verin. Onları bir düzenleyin. Hesap keseceğiniz Mustafa Kemal'in askerleri değil, Şeyh Said'in torunları. Yani sizin oy cenahınız, sizin ittifak ortaklarınız. Bu milletin kırmızı bültenle aradığı Salih Müslim'i kırmızı halıyla karşılayan sizin ittifak ortaklarınız. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten artık yani neyi nasıl konuşacağımızı şaşırdık. Şimdi biz burada hangi cümleyi söylersek yarın öbür gün bizi etki ajanlığıyla belki de suçlayacaklar. Ya Harun Bey, bakın burada bu teğmenler bir önceki senenin yaptıklarını yapmışlar. Yani yemin etmişler. Ya bu insanlar ölmeye yemin ediyorlar. Öldürmeye yemin ediyorlar. Ne için? Yaşar Güler'i korumak için. Ne için? Yaşar Güler'in torunlarını korumak için. Yani bizleri korumak için aslında. Bizler bu vatanın evlatlarıyız. Beni koruyan Yaşar Güler'i de koruyor en nihayetinde. Yani bu bir akıl tutulması ancak dediğim gibi yani bunlar artık bunların şirazesi kaydı. Bunlar artık ne söyleyeceklerini şaşırdılar. Bunlar artık kiminle nasıl mücadele edeceklerini şaşırdılar. Bunlar gölgeleriyle kavga etmeye başladılar artık. Gölgeleriyle. Gerçekten bunlar gölgeleriyle kavga etmeye başladılar.
Doğru, doğru.
O yüzden erken seçim değil, hemen seçim olması lazım bu ülkede. Yaşar Güler gibi tiplemelerin bir daha gelmemek üzere o iktidar koltuklarından inmeleri lazım.